Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle saçma sapan yerlere sıkışan insanlara bakacağız. Anlayacağınız üzere biraz IQ'sal problemlerin olduğu bir video olacak. Videoya geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinizi oraya bekliyorum. Bu videoya da like'ınızı atıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de 0 TL'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Sıkışan insanlar diye geldik videoya ama bence bu abla çok da sıkışmış gibi görünmüyor ya. Sizce yani bu kadın buradan çıkamaz mı? Bence bacağını atsa zaten çıkacak yani ama burada bence iddialaşmışlar. Yok kızım ya oraya sığamazsın, küçül de cebime gir falan demişlerdir. Bu da girmiş ama dediğim gibi bu sıkışma sayılmaz zaten, ayağını atsan çıktın. Aa bu çok kötü ya, kaydırakta sıkışıyor kadın, orada kalıyor. Yani o tarafa da gidemiyorsun şimdi, geri bıraksan kendini gidemezsin zaten, yine orada kalırsın. Oradan oraya gidemiyorsun falan. Yani bir klostrofobik durum da var, böyle bir insanın nefesi darlanır yani. Ben olsam darlanırdı ama o da çok sayılmaz. Çünkü zaten ellerine şöyle şöyle gittiğin zaman bence kurtuldun. Sırada videonun en komik olayı var. Bir kafede koltukların arkasına sıkışmış ya <laughs> abla. Ya bunu nasıl başardın? İki kişi çıkaramıyorlar. Abi yani sen ne yaptın orada? Kendini falan mı tutuyorsun yani? İki kişi nasıl çıkaramaz seni ya? Abi normalde çekip çıkarmaları lazım ama abla bayağı sıkışmış. Bu da ablanın nasıl sıkıştığının kamera kayıtları. Bakın gitti orada bir şey arıyor. <laughs> Bir şey arıyor derken arkadaşlar orada bir şeyler yapıyorlar. Yani ondan sonra onu ittirdi aşağı, o öyle kaldı. Tam bizim ekipten beklenecek bir olaydı. Yani bunu nasıl kaçırdık bilmiyorum ama arkadaşı ittiriyor, bakın fark ettiyseniz o onu <laughs> oraya atıyor. Ondan sonra gülme krizleri bilmem neler derken abla bayağı sıkıştı. <laughs> Kaldı orada. Baba çıkarmaya çalışıyor, çıkaramıyor. Dünyanın en garip sıkışma olayı abi, iki kişi de çıkaramıyor. Yani <laughs> sizce niye çıkmıyor? Ablayı çekin artık. Geldi mi? Hah. Sonunda geldi ya valla. Ben darlandım yani ama o arkadaşlarının yerinde olmayı çok isterdim ya. Abi orada ne gülmüşlerdir, ne eğlenmişlerdir ya. Bu ne? Aa, suyun öbür tarafına geçtin. Aa, artık sen orada kaldın. Artık sen oraya aitsin. Nasıl çıkacaksın oradan? Islanmadan. Allah Allah. Ha, adam geldi seni kurtardı. O kurtarmasaydı oradan çıkamayacaktın yani. Çıkardın da ıslanırdın. Bir şeylerini bağışlıyormuş abla galiba. Ama ondan sonra iki tane poşeti yanlışlıkla oraya attığını fark etmiş. Yani atmaması gereken poşetlerini atmış. Poşetleri almak için o yerin içine girmiş. Bakayım içeride ne var? Göster bakayım. Çok klostrofobik ya. İğrenç pis tozlar uçuşuyor. Orada bir dikenler falan bir şeyler var. Nasıl çıkacaksın oradan acaba? Tamam, poşetleri kurtardın. Aa çıktın. Yok, çıkamadı. Aa çıkmıştın ama ya. Çıkamamış mıydın? Nasıl çıkamazsın? Bak gitmiş bir de üşenmeden kamera kurmuş oraya ki yani dalga geçeriz ileride diye. Geliyor. Bir ablanın doğuşunu görüyorsunuz şu an. Abla doğdu. Tebrikler. Bunu yaptı çünkü köpeklerden korkuyor. Kim? Aa ortada kedi var. Abi ben alttakine <laughs> bakıyorum. Ortada kedi var ya. İki camın arasına sen nereden girdin? Aa kediler sıvıdır ya. Net kediler sıvıdır, slime'dır yani. Bir cam var, bir de herhalde sineklik var. İkisi Arasına girmiş. Yani sen de köpekten korktuysan bilemedim yani, korkmazdın sen. Benim bildiğim köpekler kedilerden korkuyor. Kedi de mi sıkıştı? Abi sen nereye sıkıştın ya? Yine sineklikle cam arasına <laughs> sıkışmış. Abi sen niye yaptın peki? Hadi daha deminki köpekten korkmuş. Bence sen de öylesine yapmışsındır yani. Canı istemiş yapmıştır. Sonuçta kedi yani yapar. Hiç şu olayı yaşayıp bir 5 saniyeliğine kalp krizi geçirmiş miydiniz? Ben ne zaman alışverişe gitsem bunu yaparım ve ondan sonra şuraya kadar sokarım. Ondan sonra da çıkmayacak diye bir kalp krizi geçiririm falan, sonra çıkar. Bu kalp krizini yaşadıysan like'la. Köpeğin kapının altında ne işi var ya? Abi kapının altını bence yemiş. Yani odayı kilitlemişler. Kapının altını yemiş, oradan geçmeye çalışırken oraya sıkışmış. Çok garip yani, kapıyı niye yedin ya? Siz de niye açmadınız kapıyı? Hayvan yemiş kapıları hep. Oo, el sıkıştırmalık harika bir yer. Yani şu adamın yerinde ben olsaydım ben de muhtemelen elimi o vazoya sokardım, sıkıştırırdım. Abi ama çıkarabilirsin gibi ya. Muhtemelen şu bilekten şişmiştir onun eli, şimdi <laughs> çıkaramıyorlardır. Abi de kırılırsa ama ödemek zorunda kalacaksın ya. İnşallah kırılmaz. Oh iyi geldi. Bir elin doğuşunu gördünüz, tebrikler. KFC'nin çöpü var. Oraya da hedef tahtası koymuşlar. Martı da içine girmiş. Sen orada sıkışmış. Aa, ben sıkışmamış zannettim. Kalmış orada ya. Çünkü kanat çırpamadığı için çıkamıyor oradan. Ya herhalde videoyu çeken kişi kurtarmıştır İnşallah. Evet, birileri çamaşır makinesine <laughs> sıkışmış. Abi çamaşır makinesinde senin ne işin var ya? Polis gelmiş eve. Seni çamaşır makinesinden çıkaracak. Böyle kalmışsın yani. Hiç utanmıyor musun ya? Kaç yaşında insansın? Bir insan çamaşır makinesine neden girer? Gerçekten bunu bir düşünelim. Ben de biraz düşüneyim. Siz de düşünün. Bir şeyler bulabilirseniz yorumlara yazın. Eğlencesine girmiştir herhalde. Yani o dönme olayının nasıl olduğunu merak ettiği için girmiştir herhalde. Bu akşam o kadar fazla içmeyeceğim dedikten <laughs> sonra abi sen kafanı oraya nasıl geçirmeyi başardın ya? Örgülü sandalye yani. O aralarda hep örgüler var. Sen ne oldun? Sen kendini deli gibi bir şey <laughs> yapmışsın ya. Eyfel Kulesi'nde manzaranın tadını çıkarıyoruz. Erkek arkadaşım. Evet, bu da benim ya. <laughs> Abi yani oraya kafasını sıkıştıracak kişi net benim yani. Şurada kesinlikle ben olmalıydım. Bence oradan dışarıdan görmek daha güzel. Bu adamın neden böyle yaptığını anladım. Normal baktığınız zaman her yerde teller var ya. Adam o telleri görmek istememiş. O yüzden kafasını dışarı almış. Bence çok mantıklı. Ama yine de siz olun, böyle yerlere kafanızı sokmayın. Ablanın kolu Pringles'a sıkışmış diyeceğim de nasıl ya? Abi yani elini nasıl çıkaramıyorsun? Ben onu anlamadım. Hadi çek biraz. <laughs> Çıkarabiliyor olman lazım. Bence içeride bu yumruğunu falan sıkıyor. Yani yumruğunu sıkmasa bence çıkarabilir ya. Abi çıkarsana artık, ben darlandım <laughs> burada. Neyse video orada bitiyor, çıkmadı kolu. Bence şov yaptı abla ama yani kesin çıkardı. Bu kedi evet. <laughs> Kafasını şu kadar bardağa sıkıştırmış.
Abi kıyamam ya. Hareketlere bak, gidemiyor da. Ya kedilerden böyle şeyler bekliyoruz işte ya. Sizi böyle seviyoruz biz. Senin o kafanın o bardağın içinde ne işi var? Yani ne yapmaya çalışıyordun da bardağa sıkıştırdın kendini? Ne güzel. Bir evde iki tane golden var ya. Ne oldu? Aa, süpürge kaptı. Köpeğin kuyruğunu <laughs> süpürge kaptı. Abi bu robot süpürgeler böyle ya. Bence ama iki köpek olan evde robot süpürgenin çalışması hiç mantıklı değil. İzleyenler hatırlayacaktır. Robot köpeğin kakasının üstünden geçiyordu. Ondan sonra bütün eve o kakayı bulaştırıyordu. Yani o yüzden evinizde kedi köpek varsa bence bu robotu almayın. Abi elini kavanoza sokmasan mı ya? Of. Nasıl çıkacak şimdi bu el? Yani sen kaşındın ama o kadar zorlarsan elini girerken nasıl çıksın yani? <laughs> El orada. Değdi mi yani? Şimdi orada iki tane turşu alacağım diye elin kaldı orada. Kavanozu kırmak zorunda kalacaksın şimdi. Ayakkabısını süper yapıştırıcıyla yere yapıştırmışlar. Nasıl ya? Çocuk yeri mi kırmış? Aa, bayağı parkeyi falan <laughs> sökmüş ya. Bence sen orada kaldın. Yok. Aa, çıktı ama yine ayakkabı bence boşa gitti ya. Ayakkabı pert. Altında çünkü yer tabanı var. Aa, yine mi birileri su kaydıranda sıkışıp kalacak? Nerede? Hadi. Aa, geri döndü. Yalnız bu daha şanssız ya. Nerede kaldı? Ortada falan kaldı yani, varacağı yerle başladığı yer arasında bir yerde kaldı. Diğer abla daha iyiydi. En azından o bir kaydırdı kendini, kurtulmuştur da bu tam ortada kaldı ya. Böyle bir tüpün içinde sıkışınca ne yapmamız gerekiyor acaba? İp falan gönderseler bence çekerler. Abla sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Allah aşkına. Ya o sandalyenin içinde senin ne işin var? Abla sıkıştın. Ya sandalyede öyle tersine ne işin <laughs> vardı ya? Kaldıramıyor musun kendini? Devril şöyle. Bence devrilse, aynen. Devrilsen bence çok işine yarar. Bence şov yapıyor ya. Ya ben orada olsam net çıkardım oradan ya. Ah tamam. Oh, sonunda yine bir <laughs> insanın doğuşunu gördünüz. Hoodie'min içerisine sıkıştım falan diyor. Abla <laughs> sen ne yaptın gel? Abla böyle bir duruma nasıl geldin ya? Ne yapmaya çalışıyordun yani, anlamadım ki. Yalnız ablanın yerine şu an benim nefesim darlandı ya. Çok kötü bir şekilde sıkışmışsın sen. Bir insan kıyafete nasıl sıkışabilir ya abla? Yani bilmiyorum. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok garip, saçma sapan yerlere sıkışan insanlara baktık. Sizin de böyle bir şey başınıza geldiyse yorumlara yazın. Eğer videomu eğlenerek izlediyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan aramıza katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.